Evet, merhaba gençler. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu bilmiş olduğunuz üzere iOS 17.6 yazılım güncellemesi olacak. Ben de bunu size iPhone SE ikinci neslin üzerinden anlatmaya çalışacağım. Şimdi hiç lafı uzatmadan arkadaşlar şuradan ayarlara geliyoruz. iOS 17.6'nın iPhone SE ikinci nesillere geldiğini görüyoruz ve benim cihazıma arkadaşlar 3.42 GB olarak geldi. Tabi bunun da bir tek sebebi var. Ben halen daha şu şekil göstereyim size. Genele gelip hakkında bölümüne geldiğimiz zaman halen daha iOS 16.6.1 yazılım güncellemesini kullandığımdan dolayı oldu. Şöyle yaklaştırayım. Evet, bundan dolayı iOS 16'yı kullandığımdan dolayı bana o kadar yüksek gigabyte'da geldi. Siz normalde 17'yi kullandığınız zaman size bu kadar gelmez arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi iOS 17.6'da açıkçası arkadaşlar çok böyle şatafatlı değişiklikler yok. Bunu söyleyeyim. Ben iPhone SE ikinci nesile bunu kurmayacağım. Çünkü kurmamamın sebebi biz sizlere video çekmeden önce, hazırlamadan önce yurt dışındaki blogları ve oradaki YouTuber'ları detaylı bir şekilde inceliyoruz. Arada çok değişiklik bir fark varsa, video çekmeye değecek bir fark varsa o yüzden buna yükleyip ondan sonra size düzgün bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ondan dolayı çok aman aman şatafatlı bir değişim olmadığından dolayı ben iOS 18'in gelmesini bekleyeceğim iPhone SE ikinci nesile yükleyebilmek için. Fakat bu demek oluyor ki iOS 17.6'nın değişikliklerini size anlatmayacak değilim. Şimdi iOS 17.6'nın değişiklikleri şunlar arkadaşlar. Daha fazla bölümüne girdiğiniz yeni mantar, anka kuşu, misket limonu, kırık zincir ve sallanan kafa emojileri tarzı emojiler kullanıma sunulmuş. 18 vücut emojileri iki tarafa da sağa sola bakacak şekilde kurulmuş. Ondan sonra Apple Podcast var. Burada dökümler bölümünde İngilizce, İspanyolca, Fransızca ve Almanca dillerinde sesle eş zamanlı olarak vurgulanan metinle birlikte takip etmenizi sağlayacak özellik gelmiş kısa ve net olarak. Bölüm metinlerindeki tamamen okunabilir metin sözcükleri, metin puntoları ve word core'lar düzeltilmiş arkadaşlar. Bu güncellemede açıkçası şöyle söyleyeyim size. Müzik tanıma belirtmelerinde metin listesinizdeki arşivler, müzik klas eklemelerinizi ve Siri'nin algıladığı mesajları destekleyen tüm dillerde seslendirmeye yönelik bir seçenek oluşturulmuş. Çalınan aygıt koruması tüm korumalarla artık güvenlik seçeneği destekleri arttırılmış. Kısacası Ayarlardaki pil sağlığından iPhone 15 ve 15 Pro modellerinde pil devir sayısını, üretim tarihini ve ilk kullanımı gösterir. Ya 15 veya 15 Pro tarzı kullanıyorsanız bunları yükleyin arkadaşlar. Açıkçası öyle söyleyeyim ben size. Bul ve kişi resmindeki boş olmaza sorun vardı böyle bul şeyindeki, o düzeltilmiş. Çift sim kullanıcıları için telefon numaranın birinciden ikinciye değişmesine ve mesaj gönderdikleri grup tarafından görünebilmesine neden olacak sorunlar vardı. Onlar düzeltilmiş. Açıkçası iOS 17.6 ile gelen yazılım güncellemesindeki yenilikler bu kadar arkadaşlar. Çok şatafatlı bir şey yok. Ama 15 ile 15 Pro kullanan arkadaşlar direktmen yükleyebilir. Fakat şunu söyleyeyim, ben neden yüklemedim bunu size bildireyim. Şimdi yurt dışındaki kaynaklara baktığım zaman 16 17'ye göre daha hızlı SE serisinde ve diğer serilerde arkadaşlar. Bundan dolayı ben 16'yı iptal edip de 17.6'yı yüklemedim ve yüklemeyi de düşünmüyorum. 18 gelince 18'i yükleyeceğim. Sizlere de benim nacizane fikrim olarak şu şekil söyleyebilirim. 16 varsa cihazınızda kesinlikle yüklemeyin ve bekleyin 18'i. Ama 17.5 veya farklı stiller varsa 17.6'yı yükleyebilirsiniz. Çünkü önemli güvenlik açıkları falan var deniyordu. Onlar kapatılmış ve demin de size söylemiş olduğum ufak tefek dokunuşlar yapılmış açıkçası. O şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Bundan dolayı da ben sizlere bu şekilde neden yüklenmesi gerektiğine dair ve neden yüklenmemesi gerektiğine dair küçük de bir olsa bilgi fikir vermek amaçlı sizlere bu şekilde bu videoyu hazırladım arkadaşlar. Şimdi ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Ya abi ben yükleyeyim işte şey olur. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yükleyebilirsiniz. Fakat işte 18 beklemenizi düşünüyorum açıkçası. Çünkü biliyorsunuz bu 6'larda 5'lerde çok şatafatlı değişiklikler ve telefonda hızlandırma veya bataryada performans gelmiyor. Boşuna hiç uğraşmayın yani açıkçası. Bundan dolayı da 18'i beklemenizi SE kullanıcılarına ve diğer kullanıcılara tavsiye ediyorum. Ben 16'yı kullandığımdan dolayı çok hızlı açılış hızlarını falan test eden site vardı. Onu kontrol ettim. 17 ile 16'nın 16 saniyeler öncesi takır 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 açıyor arkadaşlar açıkçası. Bundan dolayı da ben şimdi alıp da telefonumu 17.6'ya yüklersem açıkçası enayilik etmiş olurdum. Bundan dolayı da hiç 16.6.1'de ben devam arkadaşlar. Batarya performansından memnunum. Açıkçası telefon hızından memnunum. Gidişatı güzel, Allah'a şükür <laughs> öyle söyleyeyim. Fakat iOS 16'ya geçtiğiniz zaman Pardon, iOS 17.6'ya geçtiğiniz zaman arkadaşlar ben izlediğim kaynaklardan ve okuduğum blogda yazarlarından düşüşler olduğunu, bataryadaki performansların bir tık düştüğünü, çünkü bunlar biraz eski cihaz olmaya başladığından dolayı biliyorsunuz Apple'ı ufak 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 yavaşlatmaya başlıyor. Bundan dolayı da ben yüklememe kararı aldım. De bu videoyu çekmemin amacı arkadaşlar deminden beri üstüne basa basa söyleyerek anlatmaya çalıştığım nedenler. Bu yüzden ister yükleyebilirsiniz, ister yüklemeyebilirsiniz. Özgür iradenize kalmış bir şey ama artı ve eksileri bu şekilde cihazın ve yazılımın haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi 18 geldiği zaman arkadaşlar 18'i yükleyeceğim ve ilk kullanım testini yapacağım. Bundan dolayı da bu şekilde videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup beğenip videoyu paylaşmayı unutmayın. Bu esnada da 6S'e biliyorsunuz şu şekilde göstereyim. 15.8.3 yazılım güncellemesi geldi. Onun da videosunu paylaştım. Cihaz hızlanmış arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi efsanevi olan bölgeler arasındaki hangisi daha hızlı testini şu anda 6S'te gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 6S'imizde şu anda sonuçları alıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere küçük bir tüyo olarak 576 teklini almış, 930'da çifti de almış. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu hangi ülkenin olabilir? Tahminlerinizi görmek istiyorum aşağıda. Evet arkadaşlar, videoyu daha fazla uzatmayalım. Bu ve bunun gibi videoların devamı için kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşünceye dek hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Audio Jungle. Audio Jungle.